Hayır söz, hayır fikir, hayır amel, doğru söz, doğru fikir, doğru amelle yüreğinizde ata güneş olsun aziz arkadaşlar. <clears throat> Son günler Türk kamuoyunda ve Türk dünyasında aşırı derecede İran sevdalıları, İran Müslümanlığı savunan, Müslümanlığı savunan bazı cahiller, Türk töresini bilmeyen, Türk tarihini bilmeyen, e, beyni yıkanmış e, sürüler, yani köpek sürüleri. Şimdi bu e, basında, Azerbaycan ve Türkiye basında aynı bir kafa, aynı bir zihniyette İran e, çıkarlarını savunan, bir Hamas çıkarlarını savunan, Filistin çıkarlarını savunan bir aklı kısıt, aklı kılıt ve tarih bilgisi olmayan bazı beyni yıkanmış insanlar İsrail ve Azerbaycan ilişkilerinin bozmaya ve bu konuda e, Netanyahu ile İlham Aliyev'in etnik yapılarında bazı benzerlikler olduğunu e, görmezden geliyorlar. Ve özellikle yalakalar, Azerbaycan basınında yalakalık yapan kişiler açıkça İsrail aleyhine, İran lehine propaganda yapıyorlar. Ve e, bazı kişiler e, beyni yıkanmış ve Güney Azerbaycanların durumunu ve Güney Azerbaycanların zor durumda olduğunu ve kurtarılacak bir devlet bile olmadığını göre göre kalkmışlar, e, İran yanlısı olmuşlar. İran mağduru, İranları mağdur gösteriyorlar ve İran vatandaşlarını e, durumunu göz önüne alarak onları kurtarmaya çalışıyorlar. Ve Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok büyük bir başarı bir e, şudur. Kızılay Kurumu, yani humanitar yardım amacıyla kurulan, kurulan kurum e, Güney Azerbaycan Türklerini kurtarmak için çok önemli bir başarı elde etti. Tabii ki buradan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teşekkür ediyoruz. Ve utanç ve utanç e, daniskası şudur ki e, İsrail Devleti'nin e, istihbarat birimine Motsad'da büyük bir saldırı gerçekleşti. Terör saldırısı gerçekleşti. Tıpkı Amerika'da yapılan on bir Eylül saldırısı gibi. Yani amaç şuydu: İslam terörizminin dünyada yaygınlığını sağlamak, dünyada yaymaktır. Ee, büyük bir şekilde insanlar e, ne gök tenrini biliyorlar, ne şamancılığı biliyorlar ve e, Ben şunu söyleyeyim, İsrail Devleti'nin kırk dört günlük savaştaki tutumunu ve uluslararası hukukun, demokrasinin kalesi olan Ukrayna'ya destek vermesi İsrail Devleti'nin, tabii ki bu büyük bir manada şimdi bazıları diyecekler ki Ukrayna Cumhurbaşkanı Yahudidir, o yüzden. Hayır, öyle değil. Tüm Yahudi toplumlara bakın, hayır kurumlarına bakın. Dünyada demokrasini, insan haklarını savunan kurumlar Yahudiler tarafından kurulmuştur. Uyanın ey arkadaşlar. Dünyada demokrasini yaymak isteyen toplum, ulus Yahudilerdir. Araplar değildir. Araplar despotizmi, Araplar sömürge zihniyetini dünyaya yaymak istiyorlar. Ya uyanın kardeşlerim, ey Türk dünyası. Göz göre göre Hazarların e, torunları şu anda Arap esaretinde olmak istemiyorlar. Filistin çocuklarının derdini çekmişsiniz utanmadan. Osmanlı'ya ihanet eden, Osmanlı Devleti'ne ihanet içinde bulunan, Türk milletine ihanet içinde bulunan, Ermenilerle Ruslarla işbirliğinde olan hain Filistinleri savunmak Türk milletinin, Türk dünyasının hangi çıkarına, hangi e, hedefine, stratejisine uygundur? Bana söyler misiniz? Kalkmışsınız bana Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanının saçma sapan Gazze sorunun ne oldu sonunda? Türk askerleri Kuzey Irak'ta büyük bir şekilde aşağılandı ve üstelik de Mavi Marmara gemisinde Türkiye'nin İsrail'le düşmanlık etmek için böyle bir operasyon yapıldı. Aziz arkadaşlar, terörist başı APO'nun nereden kaynaklandığı, nereden finanse edildiği hepimiz biliyoruz. Rusya ve İran onu besleyerek onu korumaya çalıştılar. Hatırlıyor musunuz o yıllarda Rusya, Jirinovski APO'nu Türkiye'ye vermek istemiyorlardı. O zaman kim yardım etti? İsrail devleti yardım etti. İsrail devleti Türkiye'nin hiçbir zaman bölmeye niyeti olmamıştır. Bazıları diyorlar ki onlar Siyon uşaklarıdır, Siyonizme hizmet etmişlerdir. Şimdi soruyorum size, tarihe iyice bakın. Sultan Abdülhamid'in huzuruna gelen, Büyük Siyonist Kongreni düzenleyen e, Theodor Herzl, Türklerin toprağına, Türklerin ana vatan topraklarına bir talepte bulundu mu? Siz İsrail devletinin herhangi bir Türk toprağını işgal ettiğini, işgale maruz koyduğunu tarihte okudunuz mu? Bana söyler misiniz arkadaşlar?
Siz Türkçüsünüz, Turancısınız ama utanmadan Arap esaretini, Arap sömürgesini propaganda ediyorsunuz. Şu anda Uygurların bu hale gelmesi, Uygurların zulüm görmesinin en büyük nedeni İslam'dır. Siyasal İslam'dır. Uyanın arkadaşlar. Artık siz uyanmak, Atatürk'ün çizdiği yoldan gitmek istiyorsanız lütfen tarihinizi iyice okuyunuz. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu devlete en çok destek veren İsraillerdir. İsrailoğullardır. Niye biliyor musunuz? Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Türk milletini Arapların zihniyetinden, Arapların sömürge zihniyetinden kurtarmıştır. Saltanatın kaldırılması, hilafetin kaldırılması bu hedefler konusundaydı. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Sevr Sözleşmesi'ne ve Lozan Sözleşmesi'ni imzalayarak bunu göstermiştir zaten. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir başkalarının toprağında yönetme yetkisine sahip değildir demiştir. Ve bazıları bu yüzden Atatürk'ü sevmiyorlar. Bu yüzden Atatürk'ü neden Musul Kerkük'ten vazgeçtiniz diyorlar. Aziz arkadaşlar, Anadolu topraklarının işgale uğramasının en büyük sorumlusu bugün Turancılık kavrayışıyla insanları kandıran, eşkıyalık yapan bir Enver Paşaların, Alparslan Türkeşlerin zihniyetidir. Ülkücülerin zihniyetidir. Bu zihniyetten kurtar, kurtaran Atatürk'e saygıyla anmanız gerekir. Siz ne yapıyorsunuz? Açıkça siz Arapların diktatör ve otoriter bir zihniyette şeriatla yönetilen bir toplum olmanıza, toplum olmanızı hazırlıyorlar. Kamuoyunda böyle bir hazırlık var. Bakın son günler İsrail'e saldıran, vahşice saldıran ve masum insanları korku altında salan İran devletidir. Ve İran'daki Azerbaycanlar uyanın, silahlarınızı e, oradaki Tehran'a gidip silahlarınızdan darbe yapın ve kurtarın milletinizi. Ben İsrail'in yanında ol, olmalıyım dememi bazıları neye bağladılar? P K K terör örgütüymüş, P K K'nı destekleyendi. P K K'nı kim kurmuştur arkadaşlar? Sovyetler Birliği kurmamış mı? Abdullah Öcalan hangi ideolojiye, hangi devlete sığınmıştır? Bunun tarihini, arşivini araştırın lütfen. En son Kenya'daki büyük elçiliğine kim kurtarmıştır onu? Ve kim onu yargı önüne çıkarmıştır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üye olduğu NATO ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti en doğru olanı Suriye'deki Esad rejimine son verdiği kimi Türkiye şu anda Khomeini rejimini son vermesi gerekir. Ve orada yaşayan Türklerin, Kaşkay Türkleri başta olmakla tüm Türkleri kurtarması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kutsal görevidir. Bu şu anda P K K terör örgütü yoktur. Resmen P K K terör örgütü silah bırakma kararı vermiştir. Bunu, bu konuyu kapatalım lütfen. Ve bazı arkadaşlar bilmeden, araştırmadan Filistin yanları kesilmişler, Müslüman yanlısı kesilmişler. Soruyorum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmamıştan önce, Kurtuluş Savaşı olmamıştan önce Osmanlı topraklarını kim işgal etmiştir? Yahudiler mi işgal etmiştir? Yahudi devleti mi işgal edilmiştir? Yoksa e, o isyanı, o isyana zemin yaratan hangi ülkeler? Yunanistan mı? İtalya mı? E, İngiltere mi? Ve bunlar hilafetin, saltanatın kalmasında meraklıdır. Şimdi Müslümanlıktan bahsediyorlar. Bu ülkeler Vahdettin'i beslediler, Vahdettin'i savundular ve Vahdettin'i sonra da yalnız bıraktılar. Budur gerçek. Ve o yüzden Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk saltanatı, hilafeti kaldırmış ve üstelik de halifelik makamını e, Araplara teslim etmiştir. Bu tamamen Türk töresine ve Türk tarihine çok büyük bir başarı e, ülküsüdür. O yüzden ben konunu e, derinden araştırarak şunu söylüyorum ki lütfen ne İran'ı ne Filistin'i savunmayın. Televizyonlarınız bangır bangır sanki İran'ı e, İran'da yaşayan Güney Azerbaycanlar umurlarında değil yani. Bak şu anda en büyük rezillik o. Onlar nereye gidecekler? Nerede sığınacaklar? Ve şu anda onlar Ermenistan toprağına ve bizim tarihi Batı Azerbaycan topraklarına gidiyorlar. Ve Ermenistan dünyaya ilan edecek ki bak burada Azerbaycanlar sığınma talebinde bulundu ve onlara vatan, vatandaşlık vereceğiz. Ve Ermenistan e, açıkça batılı ülkelere inandıracak ki bak gördünüz mü, Fars Molla rejiminin zulmünden kurtarılan e, Türkleri biz sahiplendik. Bu kartı biz kaybettik arkadaşlar. Bak bu çok önemli bir e, mesajdır. Zaten Azerbaycan Cumhuriyeti tüm komşularıyla Karabağ Savaşı'ndan dolayı sınırlarını kapatmıştır güvenlik nedeniyle. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev defalarca söylemiştir. Türkiye niye sahiplenmiyor? Türkiye niye bu vatandaşlık vermiyor Güney Azerbaycanlara? Türk oldukları için niye vermiyorlar? Onlar Fars Molla rejiminden nefret ettiği için mi vermiyorsunuz? Hiç mi utanmıyor musunuz?
Ve o yüzden böyle bir şeye dikkatli e, şunu söyleyeyim. İzrail devleti hiçbir masum çocuğunu, Türk çocuğunu öldürmemiştir. Türk annesini öldürmemiştir. Şimdi diyorsunuz ki Mavi Marmara gemisinde Filistin'e yardım eden Türk askerlerini öldürmüştür. Türk askerleri bilmiyorlar mıydı ora savaş toprağıdır, ora bize alaka etmeyen bir savaştır. Biz e, Osmanlı'nın e, Türklere ait olan Macaristan, Bulgaristan, Sırbistan, Bosna Hersek topraklarını yönetmiş bir toplumuz, ulusuz. Ve o ülkeler hala diyorlar ki keşke Osmanlı Devleti yıkılmasaydı. Çünkü Osmanlı kadar adalet tesis eden büyük bir imparatorluk yoktur. Ve bunu samimiyetle söylüyorum. Çünkü Osmanlı Devleti olmasaydı Azerbaycan Halk Cumhuriyeti toprak bütünlüğünü sağlayamazdı ve Cumhuriyetimiz e, başkenti Bakü'ye e, geçirmezdi, Gence'den Bakü'ye. Ve bunu, bu gerçeği ben Azerbaycan Türk'ü olarak itiraf ediyorum. Osmanlı bizim Türklerin, atalarımızın kutsal devletidir, kutsal tarihimizdir. Bununla övünüyoruz. Ama onlar, Filistinliler Osmanlı yıkıldığı zaman neredeydiler? Çanakkale Savaşı'nda neredeydiler? Kurtuluş Savaşı'nda neredeydiler? Bana söyler misiniz? Niye onları savunuyorlar? Niye onları savunmak zorunda kaldılar? Bu çok büyük bir üzücü bir olaydır. Ben burada İsrail'in doğru yaptığını düşünüyorum ve İran komutanlarının vahşice Azerbaycan Türklerine katleden, zulmeden Fars Molla rejiminin komutanlarının öldürülmesini takdir ediyorum. Kim ne derse desin. Benim umurumda değil. Ben e, İsrail devletinin bir tane Türk çocuğunun, Türk annesinin öldürmediğini söylüyorum. Şimdi tarihten de biliyoruz ki kırk yıldır P K K terör örgütü kimler tarafından destekleniyor, kimler tarafından besleniyor? En başta Amerika ve İngiltere ve tabii ki Rusya. Ve bizim üç tane düşmanımız var. İngiltere, Amerika ve Rusya. Neden? Çünkü İngiltere iki tane kudretli bir imparatorluğumuzu, Kaçar ve Osmanlı İmparatorluğumuzu parçalamıştır, yıkmıştır. Bu büyük bir manada bizim devletimize, milletimize karşı bir azili düşmanımızdır. İkinci düşmanımız Rusya, çünkü Türkleri sömürmüştür, sömürge altına salmıştır. Sömürge zihniyetiyle yönetmiştir. Ve şu anda Azerbaycan hala Rusça okuyan şerefsizler, liyakatsizler, beyni yıkanmış insanları lanetliyorum, lanetleyeceğim. Üçüncü düşmanımız tabii ki Amerika. Neden? Çünkü Amerika Türk Birliği'nin gelişmesini istemiyor. Güney ve Kuzey Azerbaycan'ın birleşmesini istemiyor. Ve o yüzden Homeyni iktidarını korumakla meşguldür. Her ne kadar Trump onu öldüreceğim söylese de bu sadece toplumu yatıştırmak için söylenen bir laftır. Çünkü bir taraftan İsrail'i desteklemek gerekir. Çünkü İsrail'le Amerika müttefiktir. O yüzden mecburdur. Çünkü Trump'ı iktidara getiren güç e, İsraillilerdir, İsrailoğullardır. Mecburdur böyle konuşmaya. Ve bu büyük manada bir politikadır. Benim söyleyeceğim bu kadar ve buradan Türk dünyasına sesleniyorum. Uyanın, Araplaşmayın, Ruslaşmayın, Persleşmeyin, Türk kalın. Ve sonda büyük önderimiz Resulzade'nin ve Atatürk'ün sözleriyle bitirmek istiyorum. Sen bizimsen durdukça bedende can, yaşa, çok yaşa ey şanlı Azerbaycan. Ne mutlu Türk'üm diyene. Au!